Allah. Allah.
Ah, Yusuf'um. Allah'a bin şükür bir tane. Bak gözlerini açtın canım.
Ne oldu? Ne oldu? Benim gitmem lazım Havva'ya.
Oğlum bir dur Allah aşkına, nereye gideceksin?
Gitmem lazım.
Ameliyatlısın sen. Hiçbir yere gidemezsin.
Ne oldu?
Büyük bir kaza atlattınız bir tane. Ama merak etme, herkes iyi. Yalnız sen bir ameliyat geçirdin.
Niye?
Ne yazık ki böbreğin rahatsızlandı bir tane. Eğer nakil olmazsa kaldıramaz dediler. Allah'a şükür, Allah razı olsun. Bade canını hiçe saydı ve bıçak altına yattı. Tek böbreğini sana verdi. O sayede gözlerini açabildin çocuğum. Karının sayesinde.
Kocacığım,
Ne böbreği?
sen de benim yerimde olsan aynısını yapardın değil mi?
Ay tabii Bade. Ha, hayat arkadaşlığı öyle bir şey işte. Hep fedakarlık yaparsın karşılıklı ömür boyu. Gerçi her kadın senin yaptığın fedakarlığı pek yapmaz ya. Neyse. Çok şanslı adamsın. Çok seviyor karın seni. Aksi takdirde kendini yarım bırakmayı göze alıp tek böbreğini sana verir miydi?
Bak bu sayede gözünü açtın. Hadi. Hadi artık ben biraz dışarı çıkayım. Hı, siz de dinlenin. Çok büyük badire atlattınız bir tane. Sonra konuşursunuz.
Bir şey söylemeyecek misin Yusuf?
Bir şey mi istedin Badeciğim?
Odama götürsünler beni.
Hemen arkadaşlara haber vereyim.
Biraz dinlenmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.